Arşivi indirip açtıktan sonra karşınıza bunlar çıkacak. İlk önce önce bunu kur yazan klasörü açıyorsunuz ve Paint Exe'yi kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu Paint Exe bildiğimiz Windows X P, Windows X P'deki Paint programı, bu kurulacak ve hazır olacak. Masa üstüne kısa yol gelecek. Bunu kurduktan sonra çıkın. Şu iki numaralı klasörde bu reg dosyasını onayla diyorsunuz. Bu ne yapar? Paint Exe programını sağ, sağ tık menünüze ekler. Bir resme, bir görüntü dosyasına şöyle yaptığınız zaman Paint X P ile düzenle der. Bunu da tamamladıktan sonra artık kullanabilirsiniz. Şöyle yapıyorsunuz. Paint X P ile düzenle diyorsunuz. Mesela birine bir şey anlatacaksınız. Kısa yoldan çizim yapmanız lazım. Dikkat etmeniz gereken şey, ilk önce seçim aracını bir seçin şuradan. Ardından şeffaf seçim yapın. Daha sonra ne çizmek istiyorsanız elemanları kontrol tuşuna basıp tutarak ilk önce bir seçiyorsunuz şöyle. Daha sonra kontrol tuşuna basıp şöyle çektiğiniz zaman gelir. Örneğin bu bir direnç, renk ekleyeceksiniz diyelim. İşte ne ekleyelim? Bu bir K olsun mu? bir K olsun. bir siyah, kırmızı yaptınız. Bu şekilde yapa yapa ya, işinizi göreceksiniz. Trafo lazım olabilir mesela. Şöyle yaptık. İşte diyot lazım. Diyot köprüsü lazım. Hangisinden seviyorsanız buradan çekip işiniz bittikten sonra çizimini yapmak için tabii önce şuradan çizgiyi seçin. Çizgiyi bu şekilde Shift tuşuna basarak yamulmadan yapabilirsiniz. Siyah seçelim. Bu şekilde yolları çizebilirsiniz. Yollar çok ince oluyor derseniz şuradan kalını seçer. Buradan çizersiniz. Artık size kalmış. Sizin el becerinize kalmış. Çok uzaktayken çizmek zorlu geliyorsa şuradan iki x büyütün. Şöyle yapın. İstediğiniz gibi şöyle çekin yolları. Yok şu şöyle olsun, yok bu böyle olsun. Çok kolay bir şekilde şuradan yapın, bitirin. Karşıdaki insan e, bu şekilde daha iyi anlayacaktır. Bittikten sonra şöyle devre çizdiğiniz devreyi kes yapıyorsunuz. Şuna sağ tık yapıyorsunuz. Paint X P diyorsunuz. Buraya yapıştır diyorsunuz kontrol V ile. Daha sonra kaydet diyerek masaüstü P N G resmi ve isim atayarak kaydet diyorsunuz ve işiniz bitiyor. Artık programdan çıkabilirsiniz. Çıkarken de kaydedeyim mi diye soracak. Hayır veya evet demek size kalmış bir şey. Bu kadar. Kullanımı bu kadar basit. Bu programı modern, şu anda kullandığınız Windows'un üzerine gelen Paint'le kullanamazsınız. Bu kadar düzgün kullanamazsınız çünkü işlevler çok kötü. Bu nedenle bu Paint X P'yi kurarak kullanmanızı öneriyorum. Teşekkürler.